Topraklanma. Topraklanma çok önemli bir konu ve hayatımızın devamlılığı için zaten bunu doğalında vücudumuz yapıyor. Ama biz de buna biraz yardımcı olabiliriz. Zaten yemek yememiz, su içmemiz, dışarı çıktığımızda ayağımızı yere basmamız ya da suya girmemiz ya da duşa girmemiz, yani illa deniz dereye girmemiz ya da evdeysek duşa girmemiz, elimizi yıkamamız, suyla temas kurmamız, bulaşık yıkamamız, hepsi topraklanma. Meyve sebze yemek topraklanma. Peki köklenme? Köklenme de bir tık daha bunun derinliğini düşündüğümüzde oluşuyor. Yani böyle kökümüzü salıyoruz. Aynı bir ağaç gibi merkeze doğru, dünyanın merkezine doğru gitmeye çalışan köklerimiz var ise işte orada artık biraz daha köklenmeden bahsedebiliyoruz. Köklenme zaman zaman bazılarımızın problemi oluyor. Tam olarak bu dünyaya ait hissedemiyoruz. Çünkü aslında tam olarak bu dünyanın dışından geldik bir noktada. Ve o noktada da topraklanmamız gerekiyor. Köklenmemiz gerekiyor bir noktada dünyaya. Köklenmek illa aslında tek bir yerde köklenmek değil de bir ağaç gibi. Bu insan için aslında bütün dünyaya köklenmek de olabilir. Yani bir gezgin de aslında bir noktada her yeri evi hissederek aslında dünyaya köklenmiş olabilir.